Merhaba arkadaşlar. Size bugün YouTube kanalına nasıl abone olunur, kurallara göre nasıl beğenilir ve video izlenirden bahsedeceğim. Çünkü bazı arkadaşlarımız maalesef bunu yanlış yapıyor ya da bilmiyor, kendinden kaynaklanıyor bunlar. Doğru olana bakalım. Yanlış yaparsak abone oldum diyor ama birkaç saat sonra aboneliği spam olarak kabul edip YouTube atıyor. Kanaldan atıyor. Dolayısıyla kurallar nedir? Mantıklı da şu: video izlemeden bir kanala abone olunmuyor. Dolayısıyla benim kanalıma abone olurken size mesaj gelecek. İster Messenger'a gelsin, ister WhatsApp'a gelsin, isterse Instagram'a gelsin. İşte size WhatsApp'tan bir örnek. Bu WhatsApp'ınıza gelen bir mesaj. Yani kanalımızın size paylaştığımız bir mesaj. Burada yapmamız için ister Messenger'a gelsin, ister Instagram'a gelsin, bu şekilde, ister WhatsApp'a gelsin. Şu şekilde bir hanemiz var. Bunu böyle tıklıyoruz ve burada bakın karşınıza bu çıkıyor. Burada abone ol var. Abone ol'a basıyoruz ama abone olmakla yetmiyor. Şöyle bakalım, abone olalım. Evet, abone olduk. Ve karşımıza video çıktı. Şimdi bunun için de bu videoyu da <clears throat> izleyeceğiz. Videoyu izleyeceğiz. Ama videoyu izlersek eğer, videoyu böyle izleyeceğiz. Video en az 2 dakika sürmesi gerekiyor. Yani herhangi bir videoyu izlememiz gerekiyor. Ve izleyeceğiz. Sonra şurayı beğeniyoruz. Şu anda beğenebiliriz. Evet, şu anda videoyu da beğendik. Beğendik arkadaşlar. Şuradaki abone ol'u tekrar bir kontrol edeceğiz. Evet. Abone de olduk şu anda. Ve şu anda işlemimiz tamam. Video bitti mi de kapatıyoruz. Ve ne yapıyoruz? İşte o zaman bizim işlemimiz doğru olarak tamamlanmış oluyor. Yanlış yere girerken basmıyoruz ve doğru şekilde videomuzu açıyoruz. Dediğim gibi hangi yerden gelirse gelsin, ister Instagram'a gelsin mesaj, YouTube kanalından, YouTube için paylaşılıp gelsin. İsterseniz Messenger'a, isterseniz WhatsApp'a. İşte o mavi aralığa bastığımız zaman bu sayfaya giriyoruz ve öncelikle abone oluyoruz. Aboneden sonra videoyu açıyoruz, izliyoruz ve beğeniyoruz. Evet, beğeniyoruz. Şurayı beğeniyoruz, şurayı beğeniyoruz. Evet, beğeniyoruz ve işlemimizi bitiriyoruz. Şimdi bu kadar diyelim oldu. Fakat ben beğendiğim bir videoyu da paylaşmak istiyorum. Peki nasıl paylaşacağım? Ona bakalım. Diyelim aynı videoya girelim şöyle. Bunun altında bakın paylaş var. Şöyle bakıyorsunuz. Paylaş kısmı var. Şuraya basıyoruz. Paylaş diyoruz. Karşımıza bunlar geçiyor. Şimdi nereyle paylaşmak istiyorsunuz? Acaba Kendi Facebook sayfanızda mı paylaşmak istiyorsunuz? Yoksa bir arkadaşınızın WhatsApp'ına mı göndermek istiyorsunuz? İsterseniz şöyle diyelim, bunu atarken ne yapıyoruz? İster Facebook sayfanıza, kendi sayfanıza, isterseniz WhatsApp bir arkadaşınızın gönderecek kişinin WhatsApp'ına gönderiyorsunuz. İsterseniz de Twitter'dan yayınlayıp mesaj gönderip şuradan gönderebiliyorsunuz ya da yayınlıyorsunuz. İsterseniz de arkadaşlar Instagram'dan direkt mesaj olarak gönderebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, şuradan direkt Instagram'dan da kişilere, tanıdıklarınıza mesaj olarak gönderebiliyorsunuz. Evet, bu işlemler yaptığınız zaman artık abone olunmuş demektir. Doğru şekilde artık kalıcı bir abonesiniz. Teşekkür ederim.